Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Aile ve Gençlik Merkezi, kısa adıyla KAGEM'in müdürü Hicret Toprak stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Toprak.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, bu koruyucu aile uygulamasıyla ilgili çok fazla bilgimiz yok. Bizi biraz aydınlatabilir misiniz? Koruyucu aile uygulaması nedir ve kimler koruyucu aile olabilir?
Koruyucu aile uygulaması aslında çok uzun yıllardır Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nca yürütülen bir çalışma.
Evet.
Çeşitli sebeplerle öz ailesi yanında bakımı sağlanamayan çocukların başka ailelerin yanında misafir edilmesi, bakımlarının, eğitimlerinin, yetiştirilmesinin sağlanmasını hedefleyen ve devlet gözetiminde, denetiminde yürütülen bir çalışmadır.
Hı hı. Evet.
İsteyen herkes, belirtilen şartları taşıyan 25-65 yaş arasında evli veya bekar olan herkes ve bu çocukları gönüllü veya ücretli bakımını üstlenmek isteyen herkes koruyucu aile olabilir.
Peki hafta içi ya da hafta sonu diye bir ayrım var mı, yoksa sürekli mi yanında kalması gerekiyor çocukların? Yani neye göre ayarlanıyor o ailenin?
Şöyle aslında ideal olan çocukların bir kesintiye uğramadan aile yanında bakımlarının sağlanması.
Hı hı. Hı hı.
Fakat buna şartları el vermeyen aileler de gönüllü aile olabilir.
Evet, evet.
Her iki tarafta çalışıyorsa eşler veya çeşitli sebeplerle sürekli olarak çocuğun bakımını üstlenemeyecekse eğer aile, o takdirde gönüllü aile olmayı seçebilir.
Hı hı. Evet.
Kurum bakımı altında bulunan, bu ne demek? Yetiştirme yurtlarında veya çocuk yurtlarında, çocuk evlerinde misafir edilen yavrularımıza ablalık edebilir, abilik edebilir, annelik edebilir.
Evet.
Böyle bir esnekliği var aslında çalışmanın kendi içinde.
Evet. Peki aile yaşantısını direkt etkileyen bu uygulamanın dini sakıncaları var mı? Hassasiyetleri var mı? Nelere dikkat etmeliyiz bu konuda?
Evet, aslında özellikle bizim KAGEM olarak bu çalışmanın içinde olmamızın en büyük sebebi bu konuda dini boyutuyla ilgili yeterince bilgi sahibi değiliz.
Evet.
Ve sıklıkla evlatlık müessesesiyle karıştırılıyor bu uygulama. Nedir? Yani evlatlık sizin çocuğu nesebinize almanızdır. Yani soyadınızı vermenizdir. Bu dinen yasaklanmıştır.
Evet.
Fakat koruyucu aile uygulamasında böyle bir şey yoktur. Çocuk öz anne babasının olmadığını bilir.
Evet.
Öz anne babasını da bilir. Eğer anne babası varsa veya çeşitli şekillerde kaybolmuşsa bunu da bilir. Bakımını üstlenen aileyi de tanır, bilir ve onun şefkatli ellerinde büyür. En önemli konu bu. İkinci konu da mahremiyet.
Hı hı.
Yani doğrudan kendi evladımız olmayan bir çocuğun bakımında elbette bir çatı altında yaşıyorsak dikkat etmemiz gereken kurallar, dikkat etmemiz gereken hassasiyetler var. Biz bunları aslında toplum olarak biliyoruz.
Hı hı.
Hatta dinimizde Öz çocuklarımızla ilgili de sınırlar var.
Tabii, kesinlikle.
Öz çocuklarımız da ergenlik çağına geldikten sonra onlara belli sınırlar dahilinde yaklaşmamız gerektiğini biz zaten biliyoruz. Bu çocuklarımıza da sevgimizden, şefkatimizden hiçbir şey eksiltmeden pekala mahremiyet dairesi içinde evlerimizde bakabiliriz, barındırabiliriz, o ölçülere riayet etmek kaydıyla.
Peki çocuklar ikilem yaşıyor mu Sayın Toprak? Yani öz ailelerini biliyorlar dediniz. Sonuçta evlat edinilerek gitmiyorlar. Öz ailelerini bildikleri halde koruyucu ailelerine ısınabiliyorlar mı? Bir problem yaşıyorlar mı bu konuyla ilgili?
Şöyle söyleyelim, bu konuda aslında koruyucu ailelerimize kulak versin vatandaşlarımız.
Hı hı.
Onların örneklerini, onların tecrübelerini dinlesinler. Koruyucu ailelerimizin tecrübesi şu yönde, bu aslında tarihin her döneminde böyle olmuş. Çocuk çok çeşitli sebeplerle ailesinden uzak kalabilir.
Evet.
Anne babasını kaybedebilir, anne babasının onu barındıracak imkanları olmayabilir. Bunun çok çeşitli sebepleri olabilir. Fakat siz eğer anne baba yanında bu çocuğun gerekli şartlarda bakımı sağlanamıyorsa ona sevginizi, ona yüreğinizi açtığınız takdirde o çocuk size çok daha fazlasıyla yüreğini açar.
Evet.
Hatta şöyle söyleyelim, hepimizin hatıralarında canlı olan çocukluğumuzdan itibaren Hazreti Peygamber'in bir yetim çocuğa saçlarını okşaması ve ben baban olsam, Ayşe de senin annen olsa ne dersin dediğinde o çocuğun sevinci hepimizin hatıralarındadır.
Evet. Evet.
Çocuklar yurtlara gittiğinizde de böyledir. Hemen kanatlarınızın altına girmek isterler. Çünkü onlar sevgiye muhtaçlar. Yani devletimiz onlara her türlü imkanı tanıyor.
Şefkate muhtaçlar, evet.
Bugün eskisi gibi değil, artık çok daha güzel şartlar altında bakımları sağlanıyor. Ama nihayetinde devlet koruması altındaki bu çocuklar yurt ortamında kalıyorlar. Dolayısıyla onlara kucak açıldığı ve el uzatıldığı takdirde çocuklar bunu fazlasıyla yüreklerini, gönüllerini açmak suretiyle karşılık vereceklerdir. Kendi öz annelerini, babalarını da bilecekler. Fakat kendilerine koruyucu aile olan aileye de ömür boyu minnet besleyeceklerdir ve onlardan da kopmayacaklardır.
Mutlaka vardır böyle görüşmeleri devam eden, uzun süre birlikte kopmayan ailelerden. Ben sevgili izleyicilerimize şunu anlatmanızı istiyorum. Özellikle benim de merak ettiğim bir şey. Bu aileler ne tür tecrübeler yaşıyorlar? Biraz örnek verirseniz daha iyi anlamış oluruz sanırım.
Koruyucu ailelerimiz mi?
Koruyucu ailelerimiz, gönüllü ailelerimiz ne tür tecrübeler? Olumlu olumsuz yanları mutlaka yaşıyorlardır ama ben daha çok olumlu diye düşünüyorum ki herkese örnek olsun. Hemen hemen hepimiz bir koruyucu aile olmak için en azından elimizden gelen bir şeyler yapalım.
Koruyucu ailelerimiz tabii başta çekimser kalıyorlar.
Evet.
Zihinlerine bir takım sorular oluyor. Ne yapsak, nasıl himaye etsek yavrularımızı, ne tür sıkıntılar yaşarız? Bir sürü sorular. Sonuçta çocuk da olsa bir yabancı evinize kabul etmeniz takdir edersiniz çok kolay bir şey değil.
Kolay bir şey olmasa gerek, kesinlikle.
Özellikle modern çağda giderek bireyselleşen dünyamızda bu kolay bir şey değil.
Evet.
Fakat çok kısa zamanda uyum süreci oluyor. Bu uyum sürecinde bir takım sıkıntılar yaşanıyor. Uyum sürecinde ailelerimiz gelgitler yaşıyor. Fakat Allah'ın yardımıyla, duaların da bereketiyle bunları aştıklarını görüyoruz.
Evet.
Kendilerinde ifadeleri bu yönde. Çok çok farklı hadiseler var ama ben o hikayelerin de açıkçası o hikayelerin de mahremiyetine sadakat göstermek isterim ama yani bu çok genel olarak söyleyebiliriz.
En çok etkilendiğiniz ya da duygulandığınız bir O da doğru gerçi. Hani isim vermeden. Hı hı.
En çok dini hassasiyet konusunda sıkıntılar yaşanıyor.
Evet, evet.
Fakat çocukların onlara yüreğini açmasıyla birlikte yaşanan çok çeşitli hadiseler, vakalar var.
Hı hı.
Aileler o çocukları bağırlarına basıyorlar ve kendilerine de, yani sadece çocuğa değil kendilerine de şifa olduğunu, bir yetime kucak açmanın, bir yetime evlerini açmanın onların hayatını da düzene soktuğu, onların hayatını da disipline ettiği, artık adeta hayatlarını o yetimin etrafında sürdürmeye başladıklarını, hele hele eğer çocuk sahibi olamamışlarsa bir şekilde Allah öyle takdir ettiyse çocuk sahibi olmak onları çok derinden etkiliyor ve bir süre sonra o ailenin gerçek bir ferdi oluyor çocuklar.
Kesinlikle. Evet. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. KAGEM olarak Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile birlikte yaptığınız projeleriniz var mı? Ya da önünüzde düşündüğünüz projeler var mı?
Koruyucu ailelikten başlayalım.
Hı hı.
Biz koruyucu ailelik konusunda geçtiğimiz yıldan bu yana çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Çok seri toplantılar, hem bunun ilmi boyutunu hem dini boyutunu hem bilgilendirme boyutunu çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve Türkiye'de hemen hemen her ilimizde paneller programlıyoruz. Az önce izlediğimiz İstanbul panelleri 7.
Evet.
ve 8. panellerde. Bu paneller devam edecek. Bu konuda bir de kitap çalışması yaptık. Konunun her boyutunu içeren bir kitap çalışması bu. Bizden talep ettikleri takdirde bilabedel bu çalışmayı vatandaşlarımıza takdim ederiz, ediyoruz. Yine Aile Bakanlığımızın yürütmekte olduğu Aile Eğitim Programı, AEP diye kısalttığımız Aile Eğitim Programı'nı çok çeşitli gruplara uyguluyoruz. Sosyal hizmetlerle birlikte, il müdürlüklerimizle birlikte hem çocuk yuvalarımızda, hem sevgi evlerimizde, hem huzur evlerimizde, rehabilitasyon merkezlerimizde yürüttüğümüz çalışmalar var. Bütün bu çalışmalara biz canı gönülden geniş bir gönüllü ağıyla, KAGEM'in geniş gönüllü ağıyla destek vermeye çalışıyoruz.
Peki bültenimize katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum Sayın Toprak. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, Aile Bakanlığı ile Türkiye Diyanet Vakfı'nın koruyucu aile uygulaması konusunda toplumu doğru bilgilendirmek üzere yaptığı çalışmalar sürüyor. Bu kapsamda gerçekleştirilen panellerin ikincisi İstanbul'da düzenlendi. Katılımcılara devlet koruması altındaki çocukların aile sıcaklığı içinde büyütülmesini sağlayan uygulamanın dini boyutu anlatıldı.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Aile ve Gençlik Merkezi KAGEM, koruyucu aile uygulaması konusunda toplumu bilgilendirmek üzere el ele verdi.
Bile almıyorsun, cebimde dünya kadar para var ama bana dondurma almıyorsun tarzında ağlarsın bir duruma sahip ki çocuk savuşturulan, savsaklanan çocuk.
İmzalanan protokol kapsamında düzenlenen panellerin ikincisi İstanbul Üsküdar'da gerçekleştirildi.
Koruyucu aile uygulaması aslında İslam tarihinden de İslam geleneğinden.
İstanbul Müftülüğü'nün ev sahipliğindeki panel Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
وما ولد.
Panelde bir konuşma yapan Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Mehmet Görmez'in eşi Hatice Görmez ise İslam dininin yetime verdiği önemi anlattı.
İçinde yaşadığımız tabiata karşı terbiye karşılanan sorumluluklarımızla ilgili kısaca bunları özetleyebiliriz. Yüce Rabbimiz bize İslam'ı gönderdiğinde sevgili Peygamberimizle bize ibadet edin, namaz kılın, zekat verin emrinin hemen yanında sakın yetimi itip kalkmayın, sakın öksüzü bırakmayın, isteyeni azarlamayın, size sığınanı yanınızdan uzaklaştırmayın diyerek bize bir toplumu toplum yapan, o toplumu medeni bir toplum yapan temel ilkeleri de beraberinde göndermiş ve bizleri bunlarla vazifeli kılmıştır.
Konuşmaların ardından katılımcıların koruyucu aile uygulaması ile ilgili sorularına yanıt verildi.
İlgili kuruluşlarla işin teknik boyutunun da ele alınmasından sonra.
Devlet koruması altında bulunan çocuklarımızın daha sıcak bir yuva içinde yaşamalarına olanak sağlayan koruyucu aile uygulaması ve bunun dini boyutu.